Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Orta saha Gedson, Josef, Emirhan bayağı kuvvetlendi şeklinde özel çalışmalar da yapıyor. Gelen bilgiler tabii burada önemli olan Weghorst konusu şu anda ağırlıklı olarak ve Lucas Alario'yu açıkladı Eintracht Frankfurt. Dortmund iddiaları vardı. Ben pek ihtimal vermemiştim zaten. Sebastian Haller'i Dortmund aldı. Weghorst'la ilgili hani ailesi çok öne sürüldü. Ben asla aile konusu olduğunu düşünmedim. Beşiktaş da emin adımlarla gidiyor gibi gözüküyor. Hani yaptığı transfer anlamında sayı olarak pek bir şu anda sayısal anlamda ciddi bir transfer yok belki ama
Ama en iyi transferi yaptı an itibariyle.
emin gidiyor yani onu hissettiriyor. Yani taraftar da bu konuda çok panikte gibi gözükmüyor sanki.
Yani 25 Haziran Cumartesi çift 0.35 itibariyle en iyi transfer Beşiktaş'ın.
Öyle mi?
Gedson yani.
Romain Saiss.
Gedson.
Neden?
Gedson'u izledik hep beraber. Galatasaray'da izledik, Çaykur Rize'de izledik. Aynı, standart aynı yani. Bir şampiyonluğu oynayan takımdı. Averajla şampiyonluğu kaçıran takım. Çaykur Rizespor çok zor şartlarda iken geldi. Küme düşme mücadelesi veren takımda da yine aynı şekilde oynadı ve takımını da belli noktada yukarı yukarı taşımayı başardı. Hoca değişikliğiyle beraber vesaire. Bundan daha iyi bir referans olamaz. İki farklı nokta, iki takımda da aynı performans neredeyse, yani aynı derken tabii ki farklar var ama yani iyi performans sergiliyorsan artık kendini ispat etmişsin demektir. 23 yaşında Gedson.
Çok iyi oyuncu. Çok iyi oyuncu.
İyi oyuncu. Ya bak şöyle, ülkemize çok iyi oyuncular geldi. Gedson'dan daha iyi oyuncular geldi.
Geldi.
Ama yapamadılar. Gedson yaptı. Gedson iyi oyuncu ayrı ama yaptı. Dolayısıyla Beşiktaş'ta yapmaması için ben bir sebep göremiyorum. Tek endişem, yani Beşiktaş'la alakalı tek endişem, inşallah bu 3-4-3 sistem başarılı olur. Beşiktaş'ı keyifle izleriz.
Bu sistemde oynayabilecek orta sahalar, doğru orta sahalar.
Ama riskleri fazla.
Katılıyorum risklerin fazla olduğuna. Hatta çok keskin bakışım var benim üçlü savunma konusunda ama hedeflerine baktığımda, ismi geçen oyunculara baktığımda Beşiktaş eğer o tarz oyuncular alırsa doğru işler yapacak gibi geliyor bana. Yani böyle ortaya hani böyle derler ya, sağlam taş gibi takım derler.
Yok,
Öyle bir takım ortaya çıkacak gibi gözüküyor sanki.
Souza var tecrübeli. Gedson var genç.
Ben Emirhan'ı çok beğeniyorum.
Emirhan var.
Çok beğeniyorum.
Acayip. Nazar değmesin.
Ghezzal ligimizin en efektif yaratıcı oyuncularının başına geliyor belki.
Burada şu, dediğim gibi saygı duyuyorum gerçekten. Yani 8 hafta önceden gelip bu sistemi çalışması, hocanın anlatmaya çalışması, denemesi ve bununla yani hoca sonuç olarak son karar merciidir. Ama riskleri fazla.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Flash gelişme, işte Weghorst'un geliş tarihi.
Beşiktaş, Weghorst transferinde sona yaklaştı. Beşiktaş, Weghorst'u salı veya çarşamba günü İstanbul'a getirmeyi planlıyor. Weghorst ile mali olarak anlaşmaya varan Beşiktaş, Hollandalı futbolcunun kararını bekliyordu. Hollandalı oyuncu siyah beyazlarla yaptığı son görüşmede teklifi kabul etti. Burnley'in Premier Lig'den Championship'e düşmesi sonrası bedelsiz olarak farklı bir takıma kiralanma hakkı bulunan 29 yaşındaki forvet için kiralanma bedeli ödenmeyecek. Beşiktaş, Hollandalı futbolcuya bir yıl için 2,7 milyon euro ödeyecek. Geçen sezon Burnley ve Wolfsburg ile 44 maçı çıkan Weghorst 9 gol attı, 4 de asist yaptı. Cabral için de yanıt geldi. İşte son durum. Beşiktaş Sporting'den Jovane Cabral için pazarlıklarını sürdürüyor. Beşiktaş'ın gündeminde olan Jovane Cabral için temaslar tüm hızıyla devam ediyor. Vole'den Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre oyuncuya 1,5 milyon euro öneren siyah beyazlar bonservis için ise 2,7 milyon euro teklif etmişti. Ancak Sporting tarafından bu teklif reddedildi. Sporting oyuncusu için 3,5 milyon euro artı bonus istenirken pazarlıklar devam edecek. Sabah akşam çalışıyor. Valerien Ismael'in sistemini inceledi. Valerien Ismael'in sistemini de inceleyen ve oynattığı tempolu oyun için yüksek kondisyon gerektiğini bilen Cenk Tosun eski günlerine dönmeyi hedefliyor. Beşiktaş'ın eski forveti Cenk Tosun'un siyah beyazlı formayı yeniden giymesine kesin gözüyle bakılıyor. Yıldız futbolcu Beşiktaş'a dönmek için gün sayarken görüşmeler de bir taraftan devam ediyor. Sözleşmeye dair ekonomik detayların konuşulduğu temasların ardından resmi imza aşamasına geçilecek. Cenk Tosun bu süreçte ise yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Yıldız futbolcu hem tatil yaparken diğer taraftan da salonda ve bireysel antrenör eşliğinde ağır bir temponun içine girdi. Valerien Ismael'in sistemini de inceleyen ve oynattığı tempolu oyun için yüksek kondisyon gerektiğini bilen Cenk Tosun eski günlerine de dönmeyi hedefliyor. Futboldan ve gollerden uzak kaldığı yılların acısını çıkarmayı hedefleyen Cenk Tosun yüksek bir motivasyonla çalışmalarını da sürdürüyor. Ahmet Nur Çebi çılgına döndü. Elimizdeki oyuncuyu kaçırdık. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi transfer dönemini oldukça stresli geçiriyor. Romain Saïss dışında takviye yapmayan siyah beyazlarda kamp dönemi yaklaşıyor. Ancak Beşiktaş görüştüğü oyuncularda sonuca bir türlü varamadı. Kazımcan Karataş ile uzun bir süredir ilgilenen siyah beyazlar mali anlamda belirlediği sınırı geçemediği için oyuncuyu Galatasaray transfer etti. Aynı gün Abdülkerim Bardakçı transferinde yaşanan kriz ise bardağı taşırdı. Abdülkerim Bardakçı'nın Beşiktaş'ı çok istemesine ve teklifini de kabul etmesine rağmen Galatasaray'ın son anda araya girerek transferi bozması sinirleri gerdi.
Başkan Ahmet Nur Çebi'nin son yaşananlar karşısında sakin kalmakta zorlandığı ve elimizdeki oyuncuyu kaçırdık diyerek sitem ettiği öğrenildi. Çebi ve kurmayları transfer çalışmaları ile ilgili özellikle dün uzun süren görüşmeler yaptı. Atiba'ya PSV'den özel görev. Beşiktaş'la sözleşme uzatması beklenen Atiba'ya eski kulübünden görev geldi. Hollanda basından çıkan haberlere göre PSV eski oyuncusu olan Kanadalı'yı kulüp elçisi olarak görevlendirdi. Atiba, PSV'nin Kuzey Amerika'daki spor fırsatlarından yararlanmasına yardımcı olacak. Kriz masası kuruldu. Kurtarıcı geliyor. Beşiktaş'ta transfer baskısını yönetim üstünde fazlasıyla hissediyor. Ezeli rakiplerle yaşanan transfer rekabetinde verilen kayıplar taraftarın da tepkisini çekerken yönetim bu baskıyı biraz olsun azaltacak hamle peşinde. Bu kapsamda Başkan Ahmet Nur Çebi önderliğinde bir kriz masası kuruldu. Transferdeki son durum ve yapılan hatalar konuşuldu. Beşiktaş'ın adeta kurtarıcı olarak gördüğü isim ise Weghorst. Siyah beyazlar Hollandalı golcüyü alarak hem teknik direktör Valerien Ismael'in en önemli eksiğini tamamlamak hem de taraftarın öfkesini dindirmeyi amaçlıyor. Weghorst cephesi ise Beşiktaş'a olumlu haberler gönderdi. Oyuncu çarşamba günü İstanbul'a gelebileceğini söyledi. Gedson iyi işler yapacak. Yüksek mevlalar. Savaş Çorlu Beşiktaş'ın Gedson Fernandes transferini değerlendirdi. İşte Savaş Çorlu'nun açıklamaları. Gedson Fernandes transferinin açıklanmasında ince bir mesaj var. Ben Beşiktaş'ta iyi işler yapacağına inanıyorum. Daha önceden devre arasında gerçekleşmiş bir transferdi. Sosyal medyada yeni takımının Galatasaray olacağı şeklinde çıkan haberler, hatta iddialı açıklamalardan dolayı herhalde böyle bir sosyal medya mesajı paylaşımı oldu. Hayırlı olsun diyorum. Değer katacak oyunculardan bir tanesi. Rizespor küme düşmesine rağmen çok iyi işler yaptı orada. Asistleri, oyunu, oyun zekası Beşiktaş için çok önemli bir kazanç. Süresi de çok iyi sözleşmenin. Belki de bundan sonraki süreçte burada parlayıp tekrar yüksek mevlalara bence gerçekleştirilebilir. Sörloth ve Vedat Muriç gibi transferler bu noktada örnek olabilir açıklamasını yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.